Görünmeyen bir Kız kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok pratik bir köfte dürüm tarifi vereceğim sizlere. Sık sık yaptığım bir tarif. İşten gelince bile çok kolay yapabileceğiniz, önceden de yapıp dolaba atabileceğiniz pratik bir lezzet. Öncelikle malzemelerimi paylaşıyorum sizlerle. 250 gram kıymamız var burada. Dana kıyma kullandım ben ama orta yağlı. Çok yağsız olunca lezzetsiz oluyor gibi geliyor bana. 2 orta boy ya da küçük boy, benimkiler biraz daha küçük boya yakın patates, 1 yumurta, 1 küçük, çok küçük hatta soğan, 1 orta boy diş sarımsak, 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı karabiber, 3 yemek kaşığına yakın tepeleme 2,5 diyebiliriz galeta unu. Köftemiz için malzemelerimiz bunlar. Sarmak için hoşunuza giden bir lavaş. Ben biraz daha böyle ekmek gibi olan lavaşları seviyorum. Çok ince olanları sevmiyorum. Ve içerisine salatamız için 2 tane taze soğan, 1 avuç maydanoz, 1 tane küçük boy domates ve de sumak. Bunu tablacı salatası gibi yapıp köftemizi sararken içerisine ekleyeceğiz. Öncelikle köftemizi yapmaya geçelim. Oldukça pratik bir tarif. Öncelikle soğan, sarımsak ve patatesimizi rondoya alarak rondonun içerisinde çekiyoruz. Daha sonrasında bütün malzemelerimizi yoğuracağız.
Köftelerimi bu şekilde yuvarlayarak şekil verdim. Köy biberlerimi de yanına ekledim. Onlar da köftelerin yağı ile beraber güzelce lezzet alarak kızaracaklar. Ben fırında pişiriyorum. Dilerseniz bu şekilde yaparak tavada da çevirerek pişirebilirsiniz. Ya da ızgarada, grilde. Hangi yöntemle köfte pişiriyorsanız. Sadece tavada ya da grilde pişireceksiniz. Bu kadar tombik tombik değil, biraz daha yassı yaparsanız içleri daha güzel pişecektir. Ben fırında 200 ila 190 derece arasında yaklaşık bir 20-25 dakika pişireceğim. Daha sonrasında da salatasını, köfteyi, köz biberlerimi hepsini lavaşa koyarak saracağım ve hazır olacak. Bu şekilde 250 gram kıymadan ortalama 20-22 adet iyi büyüklükte, çok da küçük sayılmayacak ve kalın şekilde büyüklükte köfte elde etmiş oluyoruz. Biraz daha yassı ya da ufak yaparsanız daha lokmalık şekilde daha fazla çıkacaktır. Bunun üzerine domates sos dökerek de pidelerin üstüne koyarak servis edebilirsiniz. Çok pratik bir köfte tarifi. Dışına isterseniz gömlek yağı sarıp şişleyip fırında pişirerek de Kıbrıs köftesi şeklinde yapabilirsiniz. O kadar pratik bir tarif ki ve artımlı. Hem çok lezzetli oluyor hem de ekonomik. Köftelerim pişti. Bu şekilde biberleri de atmıştım içine. Artık lavaş ekmeğimize saracağız. Dilediğiniz gibi yerleştirebilirsiniz. Daha az ya da daha bol köfteli seviyorsanız, nasıl hoşunuza gidiyorsa. Biber de böyle biraz bu şekilde ayıracağım. Biberlerimi dağıtabilirim. Bu şekilde kızardı. Fakat bunlar size yanık gibi görünmesin köftelerim. Gördüğünüz gibi yanık değiller. Domates sosla ve salçayla biraz sürerek pişirdim ben. Dilerseniz sade ya da benim gibi domates sos dökerek pişirebilirsiniz. Tablacı salatamızı da zaten daha önce tarifini vermiştim. Taze soğan, maydanoz, sumak ve de domates. Dilerseniz sevdiğiniz baharatları da içine ekleyebilirsiniz. Bu şekilde de sarıyorum ve dürümümüz bu şekilde hazır. İsterseniz bu şekilde tosta da bastırabilirsiniz. Ya da ekmek arası da tüketebilirsiniz. Keyfinize kalmış. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.